Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugünkü konumuz ön sevişme için inanılmaz derecede ipuçları vereceğim. Çünkü Türkiye'de ön sevişilmiyor arkadaşlar. Özellikle erkekler hemen penetrasyon sürecine geçiyorlar. Hemen böyle gir çık muhabbeti falan. E kimse kimse keşfetmiyor ki. Ki sizin hazırlık sürecinizin biraz minimum on beş dakika. Bak minimum on beş dakika sürmesi lazım ön sevişmenin. Ve sadece ön sevişme kısmı yataktaki kısım da değil. Bunu da söyleyeyim. Zihinsel olarak hazırlık süreci de var. Yani daha oraları buraları yağlar dökmeden önce yapılması gereken çok şey var. Bir sırayla gidelim. Şimdi sevişeceksiniz veya sevişme umudunuz var veya bir iki gün sonra bir beraber olacaksınız falan. Sevişme öncesi bir iki gün olur, bir iki saat olur. İma eden mesajlar atabilirsiniz. Ben şu örneği veriyorum. Mesela ben bir gün kız arkadaşımla inanılmaz derecede tartıştım. Ama tabii ki saygı çerçevesinde tartışma ve küfür müfür yok. Tartıştım, anlaşamıyoruz bir konuda. Kız ne yapsa beğenirsiniz? İşte konuşuyoruz. Ben dedim ki eve gelince konuşuruz bu muhabbeti, bu konuyu dedim. Yani şiddetli bir konu, yüz yüze çözülecek bir konu. Dedi ki eve geldiğinde ağzım dolu olabilir. Bak direkt orada tring yeşil ışığı yanıyor. Bu hazırlık. İnsanda heyecan uyandırıyor. Bu, bu da ön sevişme arkadaşlar. Bunun gibi ima eden mesajlar atabilirsin. Sadece tartışmadan sonra değil. Durduk yere hafif böyle pis konuşmalardan bahsediyorum. Diğer pis konuşma kısmında dirty talk'a geleceğim zaten. Mesela bakın arkadaşlar, erkek işten yorgun geliyor, siz de çalışıyorsunuz falan. Birbirinize masaj yapmayı teklif edebilirsiniz. Özellikle kafa masajından bahsediyorum. Kafa masajı inanılmaz derecede önemli. Çünkü burada da zevk hücreleri var, sinir uçları var. İnsan oradan keyif alıyor. Yavaş yavaş ve normal masaj. Bakın arkadaşlar, masaj hem kişiyi rahatlatacak hem de orada e, sevişmeye hazırlık süreci. Bu da bir ön sevişme. Ve orada siz de iyice keyif alacaksınız. Erkek de zaten keyif alacak ama erkekten de isteyin bunu. Ve erkek size masaj yaptığında dayanamayacak bir süre sonra. Mesela sırt, siz yüzüstü yatıyorsunuz, erkek orada omuzları falan. Tabii ki o e, bazı uzuvlar orada kalçaya değdiği zaman erkek zaten dayanamıyor. Falan böyle modlara girecek. Hayır, hayır hayatım, biraz daha uzun tutmanı istiyorum. Hayatım şu an çok keyif alıyorum, sakın aa, indirme falan. Böyle bak bakın cilveyle arkadaşlar biraz da böyle işi bileceksiniz ya. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Bak direksiyonu burada ele alıyorsun. Hem ön sevişmede yönlendiriyorsun hem biraz manipüle ediyorsun. Sen de keyif alıyorsun. Bakın yetişkinlerin oyunu cinsellik. O yüzden dibine kadar keyif almanız gerekiyor. Ve dedim ya, kontrol, kontrol sizde olacak. Yönlendireceksiniz. Erkek kişisi belli. Hemen böyle ah, hemen gir falan böyle erkek yapmayın işte ya. Yapmayın. Sen de keyif. Bunu erkekler anlamıyor, anlamıyor. Hemen hayvansal içgüdülerle. Mesela tantra seks var. Ne kadar güzel bir şey. Yani meditasyon süreciyle olan şeyler var. Ve arkadaşlar ön sevişmede şöyle bir şey de var. Dışarıdayken bakın bu çok önemli ya. Daha dışarıdayken hafiften dokunun.
Yani orada direkt eve geçeceksiniz vesaire ama dışarıdasınız. Direkt o cinsellik olacağını ima edecek dokunuşlar. Ne bileyim bir poposunu sıkın. Popo diyorum. Ön tarafta da bir şeyler olabilir. Veya ne bileyim arabadasınız, hafiften önünüzü açın, seni bunlar bekliyor falan diyeyim böyle arkadaşlar. Yani biraz bu kadınınızı kullanacaksınız, oyun oynayacaksınız ya. Hani bu bunların hepsi ön sevişme, anlatabiliyor muyum? Ve ilişki sırasında veya ön sevişme sırasında göz teması çok önemli. Bu göz temasını çoğu kişi atlıyor. Göz teması olduğunu oradan öyle bir enerji akışı oluyor ki. Yani ve göz teması kurarken şunu yapmayı unutma, çok seksi bir hareket. Ya parmağını orada hafiften şöyle ha, yalayabilirsin. Ya dudaklarını falan böyle bir kendinden geçen hareketler falan. Bu olduğunda senin de keyif oranın artacak. Çünkü karşıdaki kişinin keyif alma oranının arttığını göreceksin. Ve o arttığında o da sana daha çok güzel bir şekilde gelecek. Ama tabii ki bunlar değecek erkekler için. Yani bunlar gerçekten hak edenler için. Bakın arkadaşlar bu hareketler çok tatlı hareketler değil mi? Bunları yapın biraz ya. Bakın yapılmayan bir şey daha söyleyeceğim size. Özel dans. Ne demek bu? Yani seksi danslar olur bir şey. Ama mesela bu evliler için. Yani evlilerin açıkçası. Çünkü evli olmayanlar zaten o monotonluğa daha gelmemiştir. Evlenince bir monotonlaşıyor çünkü cinsel hayat. Sen buna renk katacaksın. Evet, gerekirse dans et. Gerekirse böyle al sandalye birkaç figür öğren. Seksi kıyafetlerle. Bunların hepsi ön sevişme. Tabii ki erkek orada böyle yırtık donuyla oturup ne yapıyor bu ya falan. Böyle şeyler de var arkadaşlar. Yani bunları erkeğinize göre yapacaksınız. Kim erkek? Ta- tanırsınız erkeğinizi. Hani çünkü iletişimle olabilecek şeyler. Öncesinde konuşun. Hayatım böyle böyle bir şey yapsam hoşuna gider mi? Orada çünkü bütün hevesinizin kursağında kalma ihtimali de var. Evet, siz sürpriz yapmak istiyorsunuz ama kimi erkekten maalesef çok odun odun. Ön sevişme sırası veya ilişki sırasında bakın burası çok kritik. Kendinize dokunun. Gerekirse göğüslerinize dokunun. Alt tarafa doğru güzel hareketlerle gidebilirsiniz. Çünkü erkek beyni görsel bir beyin. Bunu biliyorsunuz artık. Orada görsel olarak da iyice tahrik oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani burada ön sevişme, yani ön sevişmeyle beraber erkeği iyice böyle çıldırtıp kendinize bağlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bunlar, bunlar daha çok dediğim gibi evli, yani cinselliği çok fazla monotonlaşan kişiler için. Yok ben evli değilim, bizimle cinsellik monotonlaştı bilmem ne diyorsan ama bunları da yapabilirsin. O konuda bir şey diyemem zaten. Deme ne hakkım var. Ne dedim? Kendinize dokunun. Özellikle üstte olduğunuz pozisyonlarda hafiften kendinize dokunup iyice böyle e, saçlarınızı böyle hafif böyle savurup falan arkadaşlar böyle görsel dans ya, ahenk, böyle bir dansa gireceksiniz orada. Transa geçeceksiniz. Kulaklar.
Şu kulak bölgesinin, boyun bölgesinin çok fazla tükürük olmadan. Çünkü öp, bak bunlar okey. Ve öpüşmeyle bir erkeği nasıl bağlarsın, aşık edersin. O da var. Sevişirken cilve nasıl yapılır? Erkeklerin zevk noktaları. Bakın bu videolarımın hepsi beraber bir paket halinde. Hepsini izlediğinizde zaten içinizdeki o dişil enerji iyice ortaya çıkar ve bunların evet hepsinin, hepsinin temelinde dişil enerji var. Dişil enerji nasıl yükselir videomu da izleyebilirsin. Onu yükseltmen gerekiyor. Pis konuşun. Böyle senin ben ananı bacını falan böyle değil arkadaşlar, bunu yapmayın da işte seni ben doğuran <laughs> annen falan o şeylere gerek yok. Ama biraz pis dediğim gibi böyle dirty talk. Mesela ben bir videomda daha örnek vermiştim. Keyif alıyorsun, haz alıyorsun ve konuşmaya utanıyorsun. Belki hiç konuşmadın daha önce. Diyeceksin ki hayatım beni şu an ne yapıyorsun? Bak pas attın oraya. Çok da fazla bir şey değil. Pas attın. O da diyecek ki seni şu an nokta nokta falan. Arkadaşlar evet sen diyeceksin evet çok güzel yapıyorsun. Evet. Burada bu şekilde oldu. İşitsel olarak da keyif alıyor. Görsel olarak doygunluğa ulaştınız. Bir de bunlar bir paket halinde olduğu için zaten arkadaşlar inanılmaz keyif alacaksınız. Bana güvenin ya. Ve bambaşka boyutlara ulaşacaksınız. Çünkü burada keşif de çok önemli. Neyse onu başka videomda anlatmıştım. Ve planlı çok fazla sevişmemeye dikkat edin. Çünkü dünyada bu böyle ya. Spontane olan, doğal olan şeyler çok daha fazla keyif veriyor. Ha hayatım ben sen bu gece gel. Bu gece veya ne bileyim haftanın cumartesi günleri sevişme günümüz. Pff, öyle şey mi olur ya? Olmaz arkadaşlar. Doğal, öyle bir gün belirlemeyin. Doğal olarak sevişin. Ön sevişmeyle bir erkeği nasıl kendi böyle iyice çekersin? Nasıl böyle daha çok iki tarafta keyif alır? Bunu anlattım. Umarım sen de videodan keyif almışsındır. Abone olmayı lütfen unutma. Ve Instagram'a gel, seni bekliyorum. İnanılmaz bir kanal burası. Kendine çok güzel bak. Kocaman öpüldün. Hoşça kal.